Bu, bu çok yavan bir hamburger. Bir daha şöyle yesem ne olur?
Evet, sence hangisi glutenli, hangisi glutensiz?
Bunu çok beğendim. Bu sanırım glutenli olan. Çünkü tadı çok güzel, sosu vesaire. Çok beğendim. Bu biraz yöresel tabirle yavan olmuş. Ama bunun sosu ve turşusu gayet güzel. Köftesine de bayıldım bu arada. Bir daha yiyeceğim.
Afiyet olsun. Evet Berfin, ikisini de denedim ve sana göre sağda olan hamburgerin glutenli olduğunu söyledin. Aslında e, sağdaki seçtiğin hamburger tamamen glutensiz bir hamburger.
Aslında daha önce glutensiz bir sürü ekmek yemiştim ama bu kadar lezzetli değillerdi açıkçası. Şaşırdım.